Mojo bir sabah sınıfa girdiğinde tahtada çok ilginç bir çizim vardı. Bu sadece tek bir anlama gelebilirdi. "Sınıf," dedi öğretmen, "yarın bir saha gezisi olacak." Mojo tam olarak nereye gitmek istediğini biliyordu. Uzay Müzesi. Öğretmen söyleyene kadar Mojo'nun uzay hayalleri çılgına dönüyordu. Havacılık müzesine gideceğiz. Ve aynen böyle Mojo'nun uzay müzesine hayali yerle bir oldu. Katie, bütün günü sıkıcı uçaklara bakarak geçireceğimize inanabiliyor musun gerçekten? Ne derler bilirsin, dedi Katie. Eğlenirken zaman akar gider. Öğretmen Mojo'nun düşüncelerini kesintiye uğrattı. Şimdi sınıf, dedi. Kim kağıt uçakları uçurmak ister? Evet, bu şimdiye kadarki en güzel gün, diye bağırıştı öğrenciler. Ama Mojo aynı fikirde değildi. Şimdiye kadarki en kötü gün, diye kendi kendine mırıldandı. Sınıf kağıt uçaklarını uçurdu ama Mojo asık suratlı kaldı. Okurken de, teneffüste de, hatta yemekte de. Ki normalde bu günün en sevdiği saati olurdu. Bugün kötü bir ruh halindesin değil mi Mojo? Dedi Katie. Değilim. Ruh hali de nedir? Ruh halleri kendi kişisel havanız gibidir, dedi Katie. İyi bir ruh halindeyken her şey parlak ve sıcak görünüyor. Güneşli bir gün gibi. Kötü bir ruh halindeyken sanki büyük yağmur bulutları tepede ve yaptığın hiçbir şey seni mutlu etmiyor. Kağıt uçaklarla oynamak bile. Oh hayır, dedi Mojo. Bu yüzden bir daha asla mutlu olmayacağım. Tabii ki de olacaksın. Ruh halleri gelir ve geçer. Yağmur bulutların gidecek ve ruh halin tekrar parlak olacak. Sadece zaman alıyor. Aa, zaman. Mojo, zaman en kötüsüdür, dedi. Şimdi mutlu olmak istiyorum ben. İyi. Sanırım ruh halini değiştirmeye çalışabilirsin, dedi Katie. Ruh halini değiştirebilir misin? Diye Mojo sordu. Nasıl? Ama tam o sırada Katie sınıfların yeni kağıt uçağına yardımcı pilot olması için çağrıldı. Ve Mojo merak içinde kaldı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Hiç kötü bir ruh hali içinde oldunuz mu? Ruh halinizi değiştirmenin mümkün olduğunu düşünüyor musunuz? Bunlar gerçekten de çok ilginç sorular.